Merhaba, Etkinlik projemiz kapsamında sizlere Develi'yi tanıtıyoruz. Develi, Kayseri iline bağlı bir ilçedir. Erciyes Dağı'nın güney eteklerinde yer alır.
Develi'nin tarihi çok eskilere dayanır. Hitit, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde önemli bir yerleşim merkezi olmuştur.
Develi Türk Halk Edebiyatı'nın ünlü ismi Aşık Seyrani'nin doğduğu yerdir. Seyrani Türbesi ve heykeli ilçenin kültürel mirasını yansıtır.
Erciyes Dağı Develi'nin en önemli doğal güzelliklerindendir. Yaylaları, temiz havası ve doğal manzarasıyla bölgeye ayrı bir değer katmaktadır.
Develi cıvıklısı, everek ketesi ve tandır ekmeği gibi yöresel lezzetleriyle tanınır. Tarihi, kültürü ve doğasıyla Develi Anadolu'nun kıymetli hazinelerinden biridir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.